18 nolu önergenin acil kartıyla
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Kasım ayı olağan meclis toplantısının 5. oturumunda kentteki raylı sistem ağının güçlendirilmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Buca metrosu, Çiğli tramvayı ve Narlıdere metrosunun süreçleri ve finans kaynaklarıyla ilgili konuşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Soyer, 1 milyar 235 milyon euro tutarındaki kaynağın projelere ayrıldığını aktardı.
Şu anda İzmir tarihinde ilk defa 3 raylı sistem hattı inşaatı birlikte devam ediyor. İzmir tarihinde böyle bir şey yaşanmadı. Buca metrosu devam ediyor. Ay sonunda o köstebekler tünelleri kazmaya başlayacaklar. Şu an itibariyle 36 metreye inmiş durumda. Narlıdere metrosu 7 Şubat'ta açacağımızı duyurduk. Çiğli tramvayı 14 Şubat'ta açacağımızı duyurduk. Sona geldik. Kısacası 3 ayrı raylı sistem çalışması, inşaatı devam ediyor. Bunlar büyük yatırımlar. Çiğli tramvayı 183 milyon euro, Narlıdere metrosu 287 milyon euro, Buca metrosu 765 milyon euro. Ve değerli arkadaşlar, bunların tamamı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesiyle, yurt dışından yarattığı finansman imkanlarıyla ve başka hiçbir destek olmaksızın yapılan yatırımlardır.